Günaydın çok kıymetli takipçilerim. Bugün on sekiz Temmuz iki bin yirmi üç Salı, şu an saatlerimiz dokuz. Piyasadaki finans verilerinin anlık olarak teknik analizlerini inceleyelim. Anlık kur bilgilerini incelediğimizde, ons için, R S I, elli yedi nokta altı dört süper trend, bir E M A, bin dokuz yüz elli dokuz nokta sekiz üç E M A iki yüz, bin dokuz yüz elli dört nokta bir altı gram altın için. R S I, elli bir nokta iki üç süper trend, eksi bir E M A, bin altı yüz altmış nokta sıfır iki E M A iki yüz, bin altı yüz kırk yedi dolar doksan dört sent için. R S I, kırk iki nokta dokuz bir süper trend, eksi bir E M A, yirmi altı nokta üç beş E M A iki yüz, yirmi altı nokta iki üç euro için. R S I, elli iki nokta bir sekiz süper trend, bir E M A, yirmi dokuz nokta altı altı E M A iki yüz, yirmi dokuz nokta üç sekiz sterlin için. R S I, altmış dört nokta sıfır yedi süper trend, bir E M A, otuz dört nokta beş iki E M A iki yüz, otuz dört nokta iki sekiz çeyrek altın için. R S I, elli bir nokta iki üç süper trend, eksi bir E M A, iki bin yedi yüz kırk üç nokta bir iki E M A iki yüz, iki bin yedi yüz yirmi üç nokta bir altı gümüş için. R S I, kırk yedi nokta sekiz bir süper trend, bir E M A, yirmi bir nokta sıfır dokuz E M A iki yüz, yirmi nokta yedi yedi platin için. R S I, elli beş nokta yedi dört süper trend, bir E M A, sekiz yüz otuz beş nokta beş altı E M A iki yüz, sekiz yüz on dokuz nokta iki sekiz anlık borsa bilgilerini incelediğimizde, H U bir sıfır sıfır nokta I S için, R S I, yetmiş altı nokta yedi sekiz E M A, altı bin beş yüz seksen nokta bir dört Fibonacci, bir H U sıfır üç sıfır nokta I S için, R S I, yetmiş dört nokta sıfır dört E M A, yedi bin iki yüz otuz üç nokta altı sekiz Fibonacci, bir Zazın nokta I S için, R S I, altmış dokuz nokta yedi sıfır E M A, on bin üç yüz seksen dokuz nokta beş dört Fibonacci, bir Eurust eşittir X için, R S I, elli sekiz nokta bir dokuz E M A, bir nokta bir üç Fibonacci, bir B Z eşittir F için, R S I, kırk iki nokta beş dokuz E M A, yetmiş sekiz nokta altı sekiz Fibonacci. üç artan borsa verilerinde, I S bir, R S I, seksen yedi nokta bir dört E M A, seksen sekiz nokta sıfır iki Fibonacci, bir Vakko, R S I, seksen iki nokta bir iki E M A, altmış altı nokta bir bir Fibonacci, bir A N H Y T, R S I, doksan bir nokta altı altı E M A, yirmi dört nokta üç bir Fibonacci, bir Yukyo, R S I, altmış altı nokta bir yedi E M A, sekiz nokta sıfır altı Fibonacci, bir Tukas, R S I, yetmiş sekiz nokta üç dokuz E M A, yedi nokta sıfır yedi Fibonacci, bir Dereyçel, R S I, yetmiş yedi nokta üç altı E M A, on nokta bir üç Fibonacci, bir Orma, R S I, yetmiş dokuz nokta iki sıfır E M A, yetmiş dokuz nokta üç üç Fibonacci, bir Kerv, R S I, yetmiş üç nokta sekiz sıfır E M A, bir nokta sıfır beş Fibonacci, bir S N P A M, R S I, seksen dört nokta beş dokuz E M A, yirmi bir nokta dört yedi Fibonacci, bir Umpas, R S I, doksan nokta bir yedi E M A, dört nokta sekiz dokuz Fibonacci, bir azalan borsa verilerinde, Rayşa, R S I, yirmi yedi nokta yedi altı E M A, yirmi beş nokta üç üç Fibonacci, beş Aysız, R S I, otuz yedi nokta dokuz bir E M A, iki yüz yirmi nokta sekiz sıfır Fibonacci, iki V K F Y O, R S I, kırk nokta iki üç E M A, otuz altı nokta yedi sıfır Fibonacci, bir Meko, R S I, yirmi altı nokta bir iki E M A, seksen üç nokta üç altı Fibonacci, üç Lusk, R S I, kırk bir nokta beş beş E M A, elli dokuz nokta altı sekiz Fibonacci, iki Dirit, R S I, kırk bir nokta dokuz yedi E M A, altı nokta sekiz iki Fibonacci, üç Yapırk, R S I, kırk iki nokta dokuz sekiz E M A, yüz on beş nokta dokuz iki Fibonacci, bir P S D T C, R S I, kırk beş nokta sıfır bir E M A, kırk dokuz nokta altı dört Fibonacci, iki A K M G Y, R S I, kırk beş nokta altı sekiz E M A, yüz iki nokta dört üç Fibonacci, iki Exxon, R S I, kırk dört nokta sekiz dört E M A, yetmiş nokta beş sekiz Fibonacci. beş anlık dijital paraların verilerini incelediğimizde, artan dijital para verilerinde, Comptry, R S I, elli bir nokta üç dört E M A, bin dokuz yüz doksan altı nokta beş beş Fibonacci, bir Country, R S I, elli bir nokta dört üç E M A, iki bin altı yüz doksan yedi nokta sekiz dokuz Fibonacci, üç Link T R Y, R S I, altmış nokta dokuz beş E M A, yüz seksen sekiz nokta dokuz iki Fibonacci, bir P E X G üç, R S I, kırk dokuz nokta dört bir E M A, elli bin dokuz yüz elli nokta iki sekiz Fibonacci. bir I N J T R Y R S I kırk altı nokta altı iki E M A iki yüz kırk dört nokta dokuz sıfır Fibonacci. iki E T C T R Y R S I elli bir nokta beş beş E M A beş yüz üç nokta dokuz sekiz Fibonacci. üç A P T T R Y R S I kırk dokuz nokta üç yedi E M A iki yüz altı nokta sıfır yedi Fibonacci. beş E P T R Y R S I altmış üç nokta dokuz altı E M A elli dört nokta üç bir Fibonacci. beş U N T R Y R S I altmış iki nokta beş bir E M A yüz elli dokuz nokta dokuz dört Fibonacci. bir Masktri R S I elli yedi nokta beş sıfır E M A yüz nokta bir iki Fibonacci. üç Etütri R S I elli iki nokta sıfır yedi E M A elli bir nokta sıfır altı Fibonacci. beş Aksıtri R S I elli üç nokta beş dokuz E M A yüz altmış dokuz nokta bir üç Fibonacci. dört Flotri R S I elli beş nokta dört dokuz E M A on yedi nokta sıfır yedi Fibonacci. dört Radtray R S I kırk sekiz nokta sekiz üç E M A kırk üç nokta sıfır sıfır Fibonacci. beş Lunatri R S I kırk dört nokta beş iki E M A on yedi nokta iki dört Fibonacci. beş Stextray R S I elli dört nokta sıfır bir E M A on yedi nokta sıfır sekiz Fibonacci. üç R N D R T R Y R S I elli bir nokta iki sekiz E M A elli iki nokta dört sıfır Fibonacci. bir U S D T T R Y R S I kırk sekiz nokta yedi bir E M A yirmi altı nokta beş beş Fibonacci. bir U S D C T R Y R S I kırk dokuz nokta sekiz altı E M A yirmi altı nokta beş dört Fibonacci. bir E R P T R I R S I elli sekiz nokta iki altı E M A on dokuz nokta altı dokuz Fibonacci. iki E O S T R Y R S I kırk sekiz nokta dokuz sekiz E M A yirmi nokta dört iki Fibonacci. üç Galatri R S I elli iki nokta bir sıfır E M A sıfır nokta yedi iki Fibonacci. beş Turkstray R S I altmış sekiz nokta üç üç E M A iki nokta bir dört Fibonacci. bir A P I üç Tray R S I elli bir nokta dokuz altı E M A yirmi dokuz nokta bir sekiz Fibonacci. dört G L M T R Y R S I elli altı nokta sıfır sıfır E M A beş nokta dört sıfır Fibonacci. iki Santral, R S I, kırk yedi nokta iki iki E M A, on bir nokta dokuz beş Fibonacci. dört Arpatri, R S I, kırk yedi nokta dört yedi E M A, bir nokta üç yedi Fibonacci. bir T T R Y, R S I, elli altı nokta sıfır yedi E M A, sıfır nokta altı dört Fibonacci. beş S K L T R Y, R S I, elli nokta iki dokuz E M A, sıfır nokta yedi dokuz Fibonacci. beş C H Z T R Y, R S I, elli beş nokta iki sekiz E M A, iki nokta bir beş Fibonacci. beş A N K R T R Y, R S I, kırk sekiz nokta beş dokuz E M A, sıfır nokta altı sekiz Fibonacci. dört Hotri, R S I, elli nokta beş sıfır E M A, sıfır nokta sıfır dört Fibonacci. dört Azalan dijital para verilerinde M K R T R Y, R S I, otuz beş nokta yedi yedi E M A, yirmi dört bin altı yüz on altı nokta altı iki Fibonacci. iki Avetri, R S I, kırk bir nokta bir dört E M A, bin dokuz yüz seksen dört nokta beş dört Fibonacci. iki Fetri, R S I, otuz dokuz nokta dokuz dokuz E M A, altı nokta iki iki Fibonacci. beş Soltri, R S I, otuz sekiz nokta dokuz beş E M A, yedi yüz beş nokta üç yedi Fibonacci. bir Batri, R S I, otuz yedi nokta altı altı E M A, beş nokta dört sıfır Fibonacci. Dördüncü, beni dinlediğiniz için teşekkürler. Takip etmeyi unutmayın.